İşitin ey yarenler, kıymetli nesnedir aşk, değmelere bitinmez, hürmetli nesnedir aşk. Hem cefadır hem safa, Hamza'yı attı kafa, aşk iledir Mustafa, devletli nesnedir aşk. Dağa düşer küleyler, gönüllere yol eyler. Sultanları kul eyler, hikmetli nesnedir aşk. Kime kim vurdu ok, gussa ile kaybı yok. Feryad ile ahı çok, firkatli nesnedir aşk. Denizleri kaynatır, mevce gelir, oynatır. Kayaları söyletir, kuvvetli nesnedir aşk. Akılları şaşırır. Deryalara düşürür, nice ciğer pişirir, otlu nesnedir aşk. Miskin Yunus neylesin, derdin kime söylesin, varsın dostu toylasın, lezzetli nesnedir aşk.